Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın, Mansur Yavaş önce Meral Akşener'in adaylık teklifini kabul etti ve Meral Hanım masadan kalktı. Sonra Meral Hanım'a siyasi bir kazık attı ve Kemal Kılıçdaroğlu'na destek mesajı paylaştı. Sözlerine karşılık, Mansur Yavaş ve İYİ Parti Sözcüsü Kürşat Zorlu'dan cevap gecikmedi. A B B Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi Başkanı Volkan Memduh Gültekin, sosyal medya üzerinden bir paylaşımda, Meral Akşener hem Mansur Yavaş'a hem de Ekrem İmamoğlu'na çağrı yaptı. Bu iftiralar gerçek olsaydı Meral Akşener yalnızca Mansur Yavaş'a çağrı yapardı. Bu durum bile iddianın bir safsata olduğunu göstermektedir şeklinde tepki gösterdi. Diğer yandan İYİ Parti Sözcüsü Kürşat Zorlu, Cumhurbaşkanı yardımcısı olmaları yönündeki teklifleri dışında ileri sürülen tüm iddialar asılsızdır ifadelerini kullanarak Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'a cevap verdi. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, belediyede düzenlediği basın toplantısında, ihraç edilmesi yönündeki kararı danışmanından öğrendiğini, kendisine sonradan gönderilen kararda Bolu Belediye Başkanı'nın kamuoyu açıklamaları ve sosyal medya paylaşımları, Merkez Yönetim Kurulu'nun yirmi iki Haziran iki bin yirmi üç tarihli toplantısında görüşülmüştür ifadesinin yer aldığını söyledi. Hangi paylaşımları ve açıklamaları nedeniyle partiden ihracının istendiğinin belli olmadığını kaydeden Özcan, hangi paylaşımımdan dolayı ihracım isteniyor? Adaletten bahseden, adalet için beş yüz kilometre yol yürüyen Sayın Genel Başkan'ın yönettiği partinin durumuna bakın. Disipline verdiği adamı somut olarak bir şeyle suçlamıyor, yaptığı paylaşımlar, diyor. Yazsana oraya dürüstçe, senin ne haddine değişimle ilgili paylaşım yapıyorsun, Kemal Kılıçdaroğlu değişmelidir, diyorsun. İmamoğlu'nu göreve nasıl çağırırsın, diye yazsana madem, asıl gerekçe bunlarsa, diye konuştu.